Elif, niye üstüme geldin az önce? Sanki bir şey varmış gibi.
Bir şey yok mu?
Yok.
Yani evliliğinde hiçbir sorun yok öyle mi?
Evet.
Ayşegül, evliliğinizin sahte olduğunu biliyorum.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Yok öyle bir şey.
Ay sen çok kötü bir yalancısın.
Elif, benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Gidiyor musun? İyi tamam. Ben de Can'ın ailesine gidip gerçekleri anlatırım. Sonuçta onların da bilmeye hakkı var. Özellikle İsmail dedenin.
Elif, benden ne istiyorsun?
Gerçeği. Can'ın seninle böyle bir anda evlenmesi saçmalıktı zaten. Başlarda seni gerçekten sevdiği için evlendiğini düşündüm. Ne kadar safmışım. E Can neden böyle sahte bir evlilik yaptı? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Hadi senin ne çıkarın olduğunu kestirebiliyorum. Ama onun senden ne çıkarı olacak ki?
Bu sorularının cevabını ben bilmiyorum. Bunları Can'a sor, tamam?
Onu sen mi zorladın?
Elif, ne diyorsun sen ya?
Seni ilk gördüğüm günden beri senden hoşlanmıyorum. Can her zaman benim yanımdaydı. Artık onun senin yanında olmasına dayanamıyorum. Ne zaman çağırsam gelirdi. Seninle evlenince ben onu kaybettim.
Elif, sen başkasını severken Can'ın da yanında olmasını istiyorsun. Sen Can'a haksızlık ediyorsun.
Ederim etmem sana ne? Hem merak etme. Bundan sonra gözüm Can'dan başkasını görmeyecek. Ayşegül, Can'ı geri istiyorum. Ve alacağım.
Onu alırsın biliyorum. Ama onu alınca üzme, olur mu? Çünkü o seni çok seviyor.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey.
Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Geliyor musun?
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet et, sen de benden kalan var. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al,
Efendim Elif. Neredesin sen? Çok mu önemli? Tamam. Tamam, geliyorum.
her şeyi al. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Gücüm kalmadı artık. Ben bu insanlarla nasıl mücadele edeceğim ki?
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver.